Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yürüyüşteyim arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum. Çok vaktim olmuyordu ama yaz döneminde inşallah bunları hızlandıracağım. Ee, arkadaşlar çok fazla mesaj geldi bu kayınvalide <laughs> konusuyla ilgili. Arkadaşlar bu durum e, gerçekten sizin yaşadığınız çevreye göre, e, sosyoekonomik duruma göre de değişiklik kazanabiliyor. E, yani sizin geldiğiniz aile yapısı sosyal çevrede önemli. E, ama benim uygun gördüğüm tabii bazı şeyler var. Yani bu sosyolog olarak söylüyorum bunu. E, tabii ki deneyimlediğim şeyler de var. Hmm, kayınvalide görüşmeleri, sevgilinizin ailesinden herhangi bir fertle ilgili görüşmelerde dikkat etmeniz gereken şeyler evet var. Ee, gerçekten resmi bir yola giriyorsanız zaten tanışmanız gerekiyor bir şekilde ama insanların evlerine gitmek gerçekten benim açımdan doğru değil, uygun değil. Ben öyle bulmuyorum, öyle görmüyorum. Ama isterseniz tabii ki bir kafede, bir restoranda, bir yerde görüşülebilir. Pandemi sürecindeyiz, biliyorum. Pandemi sürecinde de gerçekten bir yere gidip oturamıyorsunuz. Hiçbir yer açık değil. Bu dönemi böyle atlatabiliyorsanız atlatın. Ama atlatamıyorsanız, e, ivedilikle soru e, çözülmesi gereken bir durum varsa ona da bir şey söyleyemem tabii. E, yani ama ortak bir yerde buluşmak her zaman da, her zaman daha mantıklı ve her zaman daha faydalı. Eğer ki e, işin resmiyete dökülmeyecek bir durumu varsa, aslında resmi bir şey yoksa, öylesine tanışacaksanız, öylesine e, bir tanışma olacaksa gidip başka bir yerde e, tanışmak daha da doğru olur. E, ama şöyle bir durum var. Ben olsam, yani hani bunu dediğim gibi sosyolog gözüyle söylüyorum. Ben olsam eğer arada bir resmiyet yoksa e, aile ile tanışmam. Yani niye tanışacaksınız ki yani? Ama arada bir resmiyet varsa, tanışılması gerekiyorsa, bir yola girilmişse tanışın. Ama e, herhangi bir flört sevgililik için kimsenin ailesiyle tanışmayın. E, sevgilinizi de kendi ailenizle tanıştırmayın. Bence gerek yok yani. O yüzden. Kayınvalideyle görüşmeye giderken ne götürelim falan diye sormuşsunuz. Arkadaşlar çiçek alabilirsiniz. Yani güzel böyle minik bir buket alabilirsiniz. Ya bu bir nezaket kuralıdır yani. Alırsanız çok tatlı olur yani. Ee, başka da bir şey almanıza açıkçası gerek yok. İlk tanışma olduğu için kendisine bir hediye falan almanıza gerek yok. Daha sonra özel bir zaman varsa e, tanıştıktan sonra tabii ki alınmalı. Bu küçük sürprizler Nezaket, şıklık, jest, bunlar güzel tatlı şeyler. E, yapın ya, niye yapmayacaksınız ki? O da sonuçta sizin sevdiğiniz adamın annesi yani. Ne kadar kayınvalide derseniz deyin yani. Ona da bir şekilde e, hürmet göstermek gerekiyor. Ama ilk buluşmada bir çiçek götürebilirsiniz. Şık olur yani. Ama illa bir yanına bir işte çikolata baklava falan yaptırmanıza gerek yok. Onlar size yaptıracaklar. <laughs> Olay karıştırmayın. Eğer sorularınız olursa yine videonun altına yazın. Ee, gerçekten hepsini okuyorum. Hepsine e, cevaplayamasam bile bu bir cevap niteliğinde bir video olsun. İnşallah yaz döneminde de daha sık videolarla sizlerle olacağım. Ee, yalnız abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar çok bu videoların e, devamı gelecek. Biliyorsunuz. Birlikte büyüyebilmemiz için de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer sorularınız varsa videonun altına yazın. Seviyorum. Hoşça kalın.